gören kalp tak tak atıyor Kafada şimşek çak çak çakıyor Ha bir de gördüm aşkların çoğunu Bizdeki herkese fark fark atıyor <laughs> Cermiş. Teşekkürler. Nereden aldın? Neyi? Lenslerini. Lens değil ki onlar. Lens onlar. Değil. Ya çıkar onları. पूरी दारू वाली तो लाल काी कितने हो ना जाने में तो जानी नाली ना में डांस करेंगी रोमांस करेंगी ना, ना। ortamı kalsın Suç ortağı lazım Anasının kuzuları bir yolunu alsın O bana bir gelsin de şehir alev alsın Yansın mahalle baba ver yansın Demedim ki neyin acısı bu bana git demedin mi Ben kaç kez ölebilirim ki Benim dirilişim onun götüne fitilli Eyvah yine bana pusu kuruyorlar oh. Beklerken twerk atıyorlar Work, work that bitch better take Şöyle bir şey oluyor yani asla makyajsız sokağa çıkılmazmış mutlaka kuaförlü dolaşılırmış işte üzüntüler sıkıntılar kimseye gösterilmezmiş hayır hayat böyle değil benim bakış açımda makyajsız da gezilir ama ağlamak istiyorsam ağlarım kızdımsa da söylerim. Bilmem hangi rüzgar attı nereden esti tuttu hangi dalga sayesinde kıyma kadar vurdu dön nereden geldi <laughs>

Gözüne tutuluyorum bir sözüne dönemiyorum özüme Al kalbimi ser yere bir kaçıp da gelsene yanıma Yanıma çıktırmadan girsene kanıma kanıma Yollara düştüm onlara küstüm <laughs> geçmişe geçmiş olan Güzel günler mazide kalmış Ben hala Anlamam nedenini Üzmüşler bebeğimi kendi resmini ya. Aa. Merhaba. Benim adım Nergis. Söyledim şey Aksu. Tasarımımı yapabilir miyim? Tamam. Okuyayım. Make up. Mesela ben bunu çok severim. Mesela bu. Bunu çok severim. Yani böyle çok severim. Çok severim. Çıkarsam ਪੂਰੀ ਦਰੂਦ ਗਿੰਦ ਵਾਲੀ ਤੋਂ ਲਾਲ ਟੋਪ ਵਾਲੀ ਕਿਤੇ ਹੋਣਾ ਜਨ ਟੱਲੀ ਮੇਥੋਂ